Selamünaleyküm arkadaşlar. Çankırı'dan yeni kuşlarımız geldi bir gün. Günlerden pazar. Bakın beyler. Çok kaliteli kuşlar, gökler, dumanlar getirdik Allah'ın izniyle. Araplarımız var bir takım. Yine bir yanar dönerimiz var. Kuşlarımız Çankırı'dan geldi arkadaşlar. Allah'ın izniyle Salı akşamı yine YouTube kanalımızda canlıda çıkartacağız. Bir kümes ziyaretimiz daha var arkadaşlar bir gün akşam. Abimiz işten geldiği zaman gideceğiz. Çok kaliteli kuşlar var gene orada. Bakalım arkadaşlar. Orayı da alırsak mükemmel ötesi bir yayın olacak. Bakın çok güzel bozbenekliler var. Aynı zamanda boz dumanlar var. Yani arkadaşlar kaliteli kuşlar Çankırı'dan geldi. Vallahi ben gidemedim arkadaşlar. Yani şartlardan dolayı gidemiyorum. Sağ olsun orada baktık. Değerli bir abimizi, kardeşimizi yönlendirdik. Gitti sağ olsun bizim için arkadaşlar kuşlara aldı gönderdi. Allah razı olsun. Banyo sularını koyduk arkadaşlar. Sularını değiştirdik. Güzelce banyolarını yapsınlar. Salı gününe tertemiz kitap gibi çıksınlar. Salı akşamı YouTube kanalımda canlıdayız arkadaşlar. Bu kuşlarımızın hepsi YouTube kanalımıza çıkacak. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yayından önce beni arayıp çok değerli abi kardeşlerim kıramıyorum. Benden kuş istiyorlar. Değerli abilerim, kardeşlerim, sizden rica ediyorum. Yayından önce kuş istemeyin. Yayına çıkacak. Salı akşamı yayına çıkacak abilerim. Orada bakın, orada değerlendirelim. Kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Yayından önce satarsam da arkadaşlar dediğim gibi pahalı satarım. Siz zararlı çıkarsınız. Üzmek istemem. Bakın şu bozdumanlı ikili takkallar var arkadaşlar. İki kardeş. Bakın şurada bir tane var. Kuyruklarını güdek yapmışlar. Çok iyi diyorlar ona. Şu da kardeşi gene. İyi kuşlar var. Gökler mökler mükemmel. Şu yanar döner erkek zaten arkadaşlar. Emin ederim antika. Şu kirli erkeğimiz gene hazır. Kuşlarımızın zaten %80'i hep hazır arkadaşlar. Çankırı'nın bir köyünden geldi. Köyünü söylemeyeceğim. Köyde uçuyor kuşlar. Arapların erkeği dişisi hazır arkadaşlar. Erkek oyunsuz. Yapıştır bir tane de bir görsünler şurada. Dediğim gibi arkadaşlar salı akşamı YouTube kanalımda görüşmek üzere. Kuşlarımızın banyosunu suyunu koyduk. Yemlerini verdik, sularını verdik. Yıkansınlar salı gününe kadar tertemiz çıksınlar. Bir kümes ziyaretimiz daha olacak. Kaliteli kuşlar orayı da alırsak mükemmel ötesi bir yayın olacak. Salı akşamı görüşmek üzere değerli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.